Hoş geldiniz dostlarım. Karşınızda Time to Stop Time. Evet, zamanı durdurma zamanı. Zamanı durdurma vakti. Evet. <laughs> Böyle güzel bir isim yapmışlar. Oyunumuz öylesine hani çerezlik bir oyun. Eğlenmek için böyle vakit geçirmelik. Eşi benzeri olmayan farklı bir deneyim sunuyor bizlere. Hemen şöyle options kısımlarına bir girelim. Grafik ayarlarını yükseltelim. <laughs> Bak, patates modu koymuşlar oyuna. <laughs> Çok iyi ya. Şimdi bakın. Burada e, bölümlerimiz var. Za- oyunda zaman yolculuğu yapıyoruz. Ve o anda, o sahnede zaman duruyor. Zamanı manipüle ediyoruz. O anki zamanı da manipüle edebiliyoruz. Zaman yolculuğu geçerek iki bin kırk yediden başlıyoruz. <laughs> İngiltere'nin bin üç yüz yılına gidiyoruz. Oradan iki bin on sekiz New York'a geliyoruz. Sonra bu da devamı galiba. Ee, daha sonra bin üç yüz yıllara tekrar geri dönüyoruz. bin, bin dokuz yüz kırk üçe gidiyoruz. kırk dörde gidiyoruz. kırk beşe gidiyoruz. bin dokuz yüz altmış üç, kırk dokuz, yine bin üç yüze gidiyoruz ve iki bin kırk yediye gidiyoruz sonra. Ee, oyun nasıl ilerliyor onu göstereyim size. Bunlar tutorial ta-, bölümleri. Mesela ben İngiltere bin üç yüzlü tarihe gidiyorum. Buradan istediğiniz zaman silahlarınızı seçebiliyorsunuz. İstediğiniz gibi custom yapabiliyorsunuz.
You gotta be shitting. A witch? Kill him!
Bir cadı öldürün. Beni cadı zannettiler şu anda. Ne diyor? Ee, sivil sembolleri, e, yani siviller kurtarılacak. Orada bize bir sayı verecek şimdi. Göstereceğim sizlere. Evet efendim, görüyorsunuz sağ kısımda on bir tane düşmanımız var. on bir tane düşmanı bir tanesini bile geride bırakırsak başarısız olacağız. Kurtarmamız gereken siviller var sol tarafta. Ee, onlar otomatik olarak e, biz tehdidi ortadan kaldırdıktan sonra kurtulmuş olacaklar zaten. Ama bazı bölümlerde ekstra efor sarf etmeniz gerekiyor. Mesela örnek veriyorum, ben bu elemanın elindeki kılıcı alıyorum. Şöyle bir kere vuruyorum. <laughs> Bir de kafaya bir tane fırlatayım.
Böyle bir tanesi öldü mesela. Ya da şu varillerden bir tanesini alayım. Mesela tam da şuraya koyayım şu varillerden. Şöyle. Burada ne yapayım biliyor musunuz? Şuradan. Artık o sizin fantezinize bağlı. Şuraya da bir tane ok atayım. Heh. Bu yayı da bunu kafasına atayım mesela. Pardon, ona, ona da ok gitti. Şuna da ok gitsin. Şuna da gitsin. Bunlara da gitsin. Burası karışsın abi. Bu patlayacak şimdi zaten, bakın. Gördüğünüz gibi bunlar... Bakayım bir şey oldu mu? Evet, bunlar öldüler. <laughs> Şimdi tek tek öldürelim. Böyle elimizden bazı özellikleri de kullanabiliyoruz. Yanlışlıkla sivilleri öldürmeyelim de. Tamam. on bir diyor. Bir kişi kaldı. <laughs> He, bu kaldı. Bunu da öldürelim. <clears throat> Şimdi zamanı eski haline çevirmek için P tuşuna basıyorum. Hepsi öldüler. Sivilleri de kurtarmış olduk.
Get down! Firing R P G! Watch our flank!
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi bir terör saldırısı meydana geliyor ve önceliğimiz sivilleri kurtarmak. Siz böyle buyurun efendim. Zamanı durdurduk az önce. Benim böyle özelliklerim var biliyorsunuz. Siz de şöyle durun. Tamam. Eğer full H P bir düşmanı buradan aşağı atarsanız paraşüt açıyormuş. Bilginiz olsun. Dostum sen şöyle gel. Heh. Sen de şöyle gel. Utanma. Heh. Şuradan varili alayım hemen. Size güzel bir parti vereceğim. Tamam. Silahını rica edebilir miyim? Teşekkür ederim canım. Şöyle senin kafana bir tane sıkalım. Sana silah fırlatalım kafana. Kafana gelmedi mi? Ee, şöyle. Ya da sen benimle birlikte gel ya. Tamam. Sen benimle birlikte gel. Şurada roket saldırısı var çünkü onu durdurmamız gerekiyor. Sen şurada uslu uslu kal bebeğim. Hı. Şu roket sana çarpsın bence. Nasıl olur? Sence... Aa, okey. Tamam. Siz ne yapıyorsunuz burada? Bunlar da tartışıyorlar galiba. Tartışmayın bebeğim. Tartışmayın. Birbirinizi sevin ya. Şöyle biraz şekil durun. Sen de şöyle dur.
Sanki derdini anlatıyormuş ama dinlemiyormuş gibi. Tamam. Başka neyimiz varmış? Ha, bombayı çözecektik değil mi? Şuradan siz ne yapalım size? Size bomba atalım bence. Bomba yok mu oğlum sizde? Allah Allah. O zaman size özel güçlerimi kullanacağım. Tamam, siz de öldünüz galiba. Evet. Şurada bombamız var. Bomba kodu neymiş? Ay, yanlış bastık. Heh. sıfır sekiz yirmi yedi altmış dört. Tamam. Ee, size ne yapalım acaba? Ha? Size ne yapsak acaba? Hmm. Ya da bunları böyle yapalım. Abi siz nereye gidiyorsunuz? Ben anlamadım ki. Şöyle kalın. Tamam. Sen patlamanın içine girmedin, kurtuldun. El bombası arıyorum ama bulamadım. Sen de utanma. Hatta el bombasını git de arkadaşını kurtar. Arkadaşını kurtar. Aa, içinden geçti. İlginç. Peki el bombasını şöyle patlatsak? Tamam, güzel. Aa, bir tanesi kaçmış. Güzel. Silahını rica edeyim. Oo, mermiden kurtuldun. Yok, kurtulmadın. Sen de öldün. Tamam. Rescue civilians. Tamam, sivilleri kurtardık zaten. <clears throat> Şimdi bakalım neler dönecek. Şu tepeden izleyelim. <laughs> Evet efendim, oyunumuz böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.